Benim doğum günüm.
Hadi çek.
Anneanneni.
Dur.
Herkes şu tarafa geçsin selfie yapayım o zaman.
Yağmur yapma ya.
Ha olur hadi gel. Gel.
Yağmur oynama.
Şöyle resim için tamam. Enişte sen de geç.
Emre.
Baksanıza.
Hadi.
Nezaktala gel.
İnşallah.
Afganistan.
Afganistan.
Görükmüyor.
Ya Anıl öyle yapma. Öyle yapma.
Tamam tamam.
Nezaktalam görükmüyor.
Yaz bak anne. Ya babam video çekiyor bu ne?
Kimin önüne geçiyorum? Elinden kendine
Yılmaz yapma. Yüzünü kapatıyorsun. Tamam.
Evet Afganistan'dan gelen e, arkadaşımıza pasta kesiyoruz bugün.
Aynen ne koyuyorum lan? Hadi. İyi ki doğdun Yılmaz.
Yurttaş.
İyi ki doğdun.
Yurttaş sizin için pasta kesiyoruz. Sen oralarda görmemişsindir böyle şeyler.
Evet görmedim.
Böyle pasta tatlı yeniyor güzel oluyor.
Hadi Yeter ya.
Ya dayı ona benim yerim.
Afganistan'da böyle şeyler olmayabilir.
Afganistan.
Değil mi lan? Çok seviyorum ha.
Ben Keloğlan'ı bir yerden tanıyorum sanki.
Değil mi? Yani buralarda böyle şeyler olmayabilir.
Tamam.
Bunlar
Hadi beraber yürüyelim hadi.
Değil
Bilal nereye gitti ya?
Hadi bakın.
Ne?
Yağmur.
Arabayla nereye gitti Bilal?
Abi bak abi.
Ben niye
Gel.
Ha?
Güzel ya araba.
Gel kişi.
Ben bunu nasıl açıklıyorum bak.
Afganistan.
Sen mi gidiyordun?
He?
Bir kere geçen sene resmi oraya gittik.
Sen mi gidiyordun sabah Bilal mi?
Nereye?
Bir yere Bilal gitti mi arabayla?
Canlı bir tane daha var.
Bilal hastaneye gitti ya.
Durun.
He.
Sabah aldım.
Ya yaklaş.
Karısını mı götürdü?
He ya.
Hadi otur bakayım.
Erkek yaklaş erkek.
Şımarma.
Siz şuraya masaya geçin çekeceğim. Dur.
Gül.
Gül anne gül.
Hı?
Dur hemen
Alırım.
Hop! Lan!
Siz şuraya masaya geçin şuraya.
Abi niye burada oturuyorsun?
Gel abi.
Hadi!
Tamam ben Ne
Hadi bay
Tamam ben size istiyorsanız vereyim dedim.
oluyor?
O yüzden siz bilirsiniz.
Yaz hadi üfle.
İsterseniz burada oturun.
Hadi üfle. Afganistan.
Biz de burada iki garip ne bak.
Gel burada üfle gel. Ben burada
Gel.
Otururuz biz burada.
oturuyorum. Gel yanıma.
Ya çekecek
Biz
Gel şöyle.
mi?
izliyoruz.
Biz buradayız.
Gel çekin.
He?
Ya abi yek biraz düşmez.
Gel ben. Beraber.
Geçin çekeyim ikinizi zaten.
Tamam.
Gel Emre.
Dur ben de.
Gelemem.
Çekinmedik mi zaten?
Şöyle Nereye?
Geçin yani.
Gel. Geç. Hadi oradan geç annem.
Çek.
İkisini çekeceğim sen bir dur bir ya.
Hayır ya bir üçümüzü çek.
Hı.
Emre'yle çekiyorum onu.
Tam çek bir şey olmaz.
Oldu.
Dur Emre bir dakika şunu alayım da geç tamam dur.
Tamam sen çık şimdi.
Çek, çekil.
Ay şunun ona bak ya.
Ha çektim.
Ben
Hadi gel.
Geç oğlum sen de. Kayın Yasemin abla
Hadi.
Telefon gel sen de gel.
şey falan kay.
Gel.
Efendim Gel.
Tamam oğlum.
Gel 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 yanaş.
Neyi açıyor?
Yanaşın böyle. Aman dur.
Çayları
Ha tamam. Ne?
Ne oldu ya?
İyi ki doğdun çizecekmiş.
Şunlar.